Bi' Dünya Genç'le 20 dakikalık serüvenine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konu başlığımız duygusal ve sosyal arkadaşlık tercihleri. Bu konuyu bizimle ele alan değerli Abdurrahman ATALAY Bey. Abdurrahman Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Canan Hanım, nasılsınız?
Nasıl? İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Buranın, bu platformların şöyle bir özelliği var. Kaçıncı olursa olsun aynı heyecanı yaşıyorsunuz. O yüzden ufak tatlı bir heyecan var.
Evet.
Onun haricinde bir problem yok ki bu heyecanın ne kadar problem de denebilirse artık.
Aynen öyle. Abdurrahman Bey, bugünkü konuğumuz duygusal ve sosyal arkadaşlık tercihleri. Biz buna geçmeden önce birazcık sizi, yani tanıyanlar var, belki tanımayanlar için birazcık kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Peki ben 1991 İstanbul Fatih doğumlu bir insan evladıyım diyeyim. Esasen psikoloji lisans mezunuyum. Hem psikolojik danışman olarak çalışıyorum hem insan kaynakları alanında işe alım alanında çalışıyorum. İki çocuk babasıyım. Uzun sürenin ardından çocuk sahibi olduğum için de bunlar tam anlamıyla görmemişin çocuklarıdır ve sık sık dile getiririm iki çocuk babasıyım diye. Kısaca böyle <laughs> özetleyebilirim.
Peki. O zaman biz konumuza geçelim. Yani siz başlayın isterseniz.
Tabii ki. Peki ya arkadaşlık dediğimiz husus aslında sadece bildiğimiz anlamda mahalleden arkadaşlık yahut okuldan arkadaşlık gibi değil. Duygusal ilişkilerimiz de bu arkadaşlık tanımı içerisine giriyor. Eş seçimi, flörtler yahut iş arkadaşları, büyük bir ekosistem olan iş yerlerinde belli kişilerle temasımız, bunların hepsi farklı birer arkadaşlık tercihi. Ve genelde bu arkadaşlık tercihleri de bize rastgele oluyormuş gibi geliyor. Yani sizin hiç aklınızda olan bir arkadaşınız var mı? Ben şu kişiyle şu yüzden arkadaşlık yapıyorum diye tercih ettiğiniz yahut gözlemleyip evet bununla şu sebeple arkadaşlık yapabilirim dediğiniz bir arkadaşınız var mı?
Yani benim çocukluk arkadaşım sürekli iyi günde kötü günde yanında olduğu için ister istemez yani arkadaş kavramını, dost falan ona kullanıyorum. Yani çocukluk arkadaşımı.
Yani ama üniversiteden mesela arkadaşlarınız arasında bu tercihi nasıl yaptınız?
Üniversitede ilk gittiğim gün değil de ertesi gün ilk tanıştığım insanla oldu. Sonra konuştukça kafa yapımızın uyuştuğunu düşündüm ve hep o kaldı bende. Şu anda öyle devam ediyoruz yani.
Aslında bu arkadaş tercihleri bizim genel itibariyle gördüğümüz, düşündüğümüz kadar basit meydana gelen hadiseler değil. İnsan zihninde bir bilinçli kısım var. Bir de Carl Gustav Jung'un ifadesiyle bilinçaltı değil, bilinç dışı kısım var. Yani bizim bilincimizin dışında hareket eden ve orada düşünmeye devam eden, analiz etmeye ve gözlemlemeye devam eden bir kısım var. Bunun hayatımızda en somut örneği şudur. Hani sınavlarda sık kullanılan bir ifade vardır. Yapamadığınız soruyu geçin, daha sonra o aklınıza gelir. O sorunun aklımıza gelmesinin sebebi biz başka soruyla ilgilenirken bilinç dışının hala o soruyu işliyor olmasıdır. Yine Carl Gustav Jung'un ele aldığı arketipler hususu var. Her insanın zihninde belli başlı 12 tane arketip vardır. Bunlar işte bilgelik arketipi, masumiyet arketipi, kaşif, hükümdar, yaratıcı sanatçı, bakıcı, sihirbaz, kahraman, asi, aşık, soytarı, yetim arketipleri var ve bunların hepsinin ayrı bir özelliği, ayrı bir meziyeti var. Her insanda da gerek aile yapısından, gerekse sosyal yaşantısından ötürü bunlardan bir tanesi baskın veya bunlardan bir tanesini beslemeye ihtiyaç duyuyor. Biz çevrede buna denk gelecek kişiyi gözlemlerimizle, bilinç dışı gözlemlerimizle bir şekilde seçiyor, ayıklıyor ve onunla bir arkadaşlık ilişkisi kurmaya başlıyoruz. Esasında bizim arkadaşlık dediğimiz şey tamamıyla pragmatist bir durum. Karşılıklı fayda. Biz o arkadaşla, o kişiyle arkadaşlık ettiğimiz için bir doyum sağlıyoruz. O kişi bizimle arkadaşlık sağladığı için farklı bir doyum sağlıyor. Ve bir win-win ilişkisi şeklinde devam ediyor. Bunun yaşanmadığı durumlar var.
Bunlar da biraz daha zaruri arkadaşlıklar oluyor diyelim. Bu zaruri arkadaşlıklarda da yine minimal bir fayda var. Yani fayda hiç yok değil, minimal bir fayda var. Sadece şuna bakıyoruz. Yalnız kalmak mı, en az ihtiyaç duyan arketipi karşılamak mı gibi bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Arkadaşlarınız arasında şöyle bir göz önünüzün önüne getirdiğiniz zaman yeri geldiğinde gidip akıl danıştığınız, dert anlattığınız arkadaşlarınız vardır.
Tabii.
Bazıları da vardır. Paylaşmamayı tercih edersiniz. Yani ne kadar yakın olursa olsun paylaşmamayı tercih edersiniz.
Biraz güven olmuyor mu bu? Hani paylaşıp paylaşmamayacağımızı.
Hı hı. Aslında güvenle alakalı olan bir husus var. Ama benim kastettiğim şu. Bunu anlatacağım da ne olacak düşüncesi olan bir şey olur.
Ha, aynen.
Yani çözüm üretme konusunda daha kısıtlı kalacak bir arkadaş grubu da vardır. Bazıları da vardır mesela. Görüşeceğiniz zaman şunu bilirsiniz. Evet, buluşacağız ve bana dert yanacak dediğiniz insanlar da vardır.
Evet.
Bunu aslında aklınıza birisi geldi galiba.
Yani. <chuckles>
<laughs> Bunu söyleyince. Ama bunu bile bile gidersiniz. Bunu bile bile onun yanına gidersiniz. Bazı insanların durumu dert yanmak değil ya da dert dinlemek değil, ortak bir husus üzerine konuşmak yahut bir bilgi almaktır. Bilgi edinmektir. Bunların hepsi bizim farklı farklı arketiplerimizi besler ve arketiplerimizi besler ve tatmin eder diyeyim. Bir de arkadaş grupları vardır. Bunların da döngüsel olarak artık birbirini besleyen arketipsel ilişkileri vardır. Aslında yaşadığımız hiçbir durum, edindiğimiz hiçbir arkadaşlık %100 karşılıksız veya anlık gelişen bir durum değildir. Hepsi bir olaylar zincirinin neticesi, zihinsel sürecin neticesi. Bir de bu işin arketiplerden bağımsız olan kısmı var. Gerek aile yapısıyla alakalı olsun, gerekse yine çevresel faktörlerle olsun, belli başlı kişilerle görüşmelerimiz, bir dakika.
Alabiliriz bu arada. <laughs> Şu an yazmak benim için problem olduğu için söyleyelim.
Nesrin ablanın size bir sorusu var. Dert yanmasınlar mı?
Evet.
Peki bilerek gitmenin nedeni nedir? Tetikleyici nedir? Kimse dert dinlemeyi sevmez herhalde falan sormuş.
Aslında şöyle bir durum var. Dert yansınlar ve biz aslında kendi adıma söyleyeyim, belli başlı arkadaşlarım için yanlarına gideceğim zaman evet dert anlatacağını biliyorum ve gideyim yardımcı olayım düşüncesiyle gidiyorum. Bu bizim bakıcı isimli arketipimizin tatminini sağlayabilir. Diğer taraftan büyük sihirbaz arketipimizin tatminini sağlayabilir. Bakıyorum başka. Hükümdar arketipimizin, kaşif arketipimizin tatminini sağlayabilecek hususlar bunlar. Yani evet, bilerek gitmemizin sebebi yine pragmatist bir yaklaşım olarak kendi kendimizi tatmin etmek diyebiliriz ve dert yanmayı, kimse dert dinlemeyi sevmez hususu, hocam bizim işimiz tabir yerindeyse dert dinlemek. <laughs> Hususen bunun üzerine kurulmuş işler var diyebilirim. Dert dinlemeyi bu anlamda maharet sayan insanlar da oldukça fazla ki benim tam çevresel faktörler, yani arketipler dışındaki faktörlerden bahsedeceğim konu buydu. Arketipler dışında bahsedeceğim konu buydu. Bazı insanlar da kendi negatif kişilik yapılarını bastırmak için daha doğru cümleyi toparlayayım, biraz dağıttım. Bazı insanlar da kendi patolojilerini tabir yerindeyse beslemek için hareket ederler. Yani bir narsist bir kişi esasında bir empati kabiliyetine sahip değildir. Karşı tarafın ne düşündüğünü, ne hissettiğini anlayabilecek yetide değildir. Ama sırf oraya ben bu adamı dinledim ve bak nasıl da fayda sağladım be demek için gider. Bazı ekabir insanları görürsünüz yine. Bunların çevresinde de bir asalaklar grubu da vardır. Ekabir olan kişi tabir yerindeyse ortamda kibir satar. Diğerleri de etrafında bulunarak ya şunu düşünür, evet tabir yerindeyse tırnak içerisinde burada bir keriz var ve ben bu kerizi yoluyorum. Ya da vay be ulan adam neler yapmış, biz de eteğinden tutunuyoruz işte düşüncesiyle hareket eder. Baktığınız zaman bunların arasında da bir arkadaşlık ilişkisi vardır. Yani sorsanız o ekabir olan kişi ya da narsist olan kişi evet o benim arkadaşım diye düşünür.
Peki diğer soru daha var. İş dünyasındaki arkadaşların çoğu win-win olan mıdır? Yani genelleyebilir miyiz? Diyeyim demiş arkadaşım.
Bu aslında biraz daha kendi kendimize verebileceğimiz bir cevap. Yani ben bu insanla neden arkadaşlık kuruyorum? Benim bundan çıkarım ne? Bana bir faydası var mı? Bana bir zararı var mı? Bazı işletmeler vardır. Gerçekten her şey tamamen win-win üzerine kurulu gider. Duygusal bir arkadaşlık yaşamazsınız. Ama bazılarında da ya bazı arkadaşlıklarda da gerçekten bir win-win durumu aramaksızın arkadaş olabilirsiniz. Bu masum dediğimiz bir arketip vardır. İki masum arketip bir araya gelirse burada win-win durumu olmaksızın kendinizi olduğunuz gibi açabildiğiniz bir arkadaşlık ilişkisi içerisinde bulursunuz kendinizi. Ama diğerlerinde bir maske giydirilir. Esasında bu maske hususu. Yani biraz daha konuşunca insan sorunun cevabını daha net buluyor. Yine kulakları çınlasın, Arzu Somay hocamız bize ilk dersi şunu öğretmişti. İngilizcesi kişiliğin personality. Peki demişti bu sözcük nereden geliyor? Persona ifadesinden geliyor demişti. Persona da eski Yunan'da maske demek. Her ortamda, her farklı arkadaş grubunda yahut her farklı kişiyle karşı karşıya geldiğimizde o ortama, o duruma uygun bir maske geçiririz yüzümüze ve o maskeyle o insanın karşısına çıkabiliriz. Bu win-win ilişkisinin olmadığı arkadaşlıklarda maskeye ihtiyaç duymadığımız arkadaşlıklardır. Ne kadar içten ve en zayıf noktamızı dahi açabiliyorsak ve karşılığında o kadar içten ve art niyetsiz bir yanıt alabiliyorsak, işte orada maske takılmayan, win-win ilişkisi içerisinde olunmayan bir arkadaşlık içerisindeyiz diyebiliriz. Ama ben tabir yerindeyse makyajlı, badanalı, sıvalı tarafımı sürekli gösteriyorsam, bazı noktaları saklıyor, bazı şeyleri sümen altı ediyorsam bu arkadaşlık ilişkisinde, evet orada bir arketip devrededir. Yoğun bir şekilde devrededir. Ve masumane bir arkadaşlık ilişkisinden söz edemeyiz. Belki de çocukluk yahut ilkokul yıllarındaki arkadaşlıkların irtibat kopmadığı takdirde daha sağlıklı olmasının yahut irtibat kopsa bile yıllar sonra bir araya gelindiğinde hiç kopmamış gibi görüşülebiliyor olmasının sebebi budur. Çünkü o zamanlar hiç kimsenin herhangi bir Maske takmaya ihtiyacı olmuyor. Neyseniz osunuz. Buradan eğer yayındalarsa selamımı da iletmiş olayım. Burayı da bir yarışma programı ekranına çevirmiş olayım. 8-10 yıl aradan sonra tekrar irtibat kurduğum ilkokul arkadaşlarım oldu. Ki hala hiçbir araya mesafe girmemiş gibi diyalog kurabiliyoruz. İşte bu tarz bir arkadaşlık tamamıyla maske kullanılmayan bir arkadaşlık. Biraz bir yandan gözüm zamanda uzun soluklu bir cevap olmuş oldu ama bence güzel bir cevap oldu. Umarım yerine ulaşmıştır.
Evet. Gayet güzeldi. Bir sorumuz daha var. İyi iki arkadaş olmak için için iyi geçinmek şart mıdır?
Hayır.
Bence de.
Eğer <laughs> şöyle söyleyeyim. Yine rahmetli Alper Engeler hocamın kişilik kuramları dersinde kullandığı bir ifadeydi. Gerek arkadaşlık ilişkisi olsun, gerekse bir duygusal flört ilişkisi olsun, çift %100 iyi anlaşıyorsa, bu çift değil daha kalabalık bir grup da olabilir, %100 iyi anlaşıyor ve hiçbir konuda tartışmıyorsa bu iki kişinin en az birisi yalancıdır.
Uyum sağlıyordur, ayak uyduruyordur bence o zaman.
Çünkü
Karşı tarafa yani iyi geçindiğini göstermek için bence uyum sağlıyordur. Ya da ne bileyim. Yani bence samimi durmaz her şeyle birebir aynı olup geçinmeleri.
yani insanların yaşantıları farklı, beslendikleri özler farklı olduğu için durumlara karşı verdikleri tepkiler de farklı oluyor.
Evet.
Dolayısıyla iki farklı insanın %100 aynı şeylerden hoşlanıyor olması ve hiç tartışmıyor olması mümkün değil. Tartışma yaşanabilir. Önemli olan hani maskesiz olmak dedik ya,
Hı hı.
maskesiz olup tartışıp sonra o maskesiz yüzle geri kabul edebilmek mesele. Ben karşımdaki insanın maskesiz yüzüyle kabul edebiliyorsam o zaman bu iyi arkadaşlıktır. Ve her şeyi açabilirim ona. Vaktiyle takip ettiğimiz bir ebeveyn vardı. İkiz çocukları var. Tek yumurta ikizi. Baktığımız zaman DNA dizilimi birebir aynı çocukların. Şeyi yok. Hiçbir türlü farklı bir durumları yok. Aynı anne baba elinde yetişiyorlar. Ve anne baba bunlara bir test mahiyetinde doğum günlerinde çok şık paketlenmiş birer bulaşık süngeri hediye ediyor. Çocuklardan birisi bulaşık süngerini açtığında müthiş bir sevinçle "Aa anneciğim" diyor, "ben bununla" diyor "sana yardımcı olurum" diyor mutfakta. Diğeri de açıyor, "Bu ne?" diyor ya, "Ala ala bunu mu aldınız?" Şimdi baktığınız zaman İki farklı toplumda yetişmiş insanın uyumunu geçtim. Aynı ailede aynı gen dizimiyle yetişen iki çocuğun tepkileri bile farklı oluyorken pürüzsüz bir ilişki öngörülemez yani. Mümkün değil.
Bir sorumuz daha var.
Evet. Alalım.
Arkadaş arkadaş için çiğ tavuk yer diye bir söz var. Ne düşünüyorsunuz diye sormuşlar.
Öncelikle az pişmişini tercih ederim çiğdense. Buradaki arkadaşlık aslında iki tarafa da gider. Yani maskesiz arkadaşlıkta da bunu yaşayabilirsiniz. Bağımlı bir kişinin arkadaşlığında da bunu yaşayabilirsiniz. Bazı insanlar vardır. Bazı insanlar vardır, görürsünüz. O arkadaşlığı yitirmemek için elinden geleni yapar. Diğeri de bunu çok ciddi şekilde sömürüyordur. Eğer ilişkinin bu dozda olduğunu fark edersek o çiğ tavuğu yememek en iyisi. Ama ben bu ilişkinin maskesiz olduğuna inanıyorsam ve maskesiz olduğuna eminsem bence tavuktan bir iki diş alınabilir. Esas soru şu. Ben bu ilişkinin maskeli ya da maskesiz olduğunu nasıl anlayacağım? Onda da şuna bakmamız önemli. Ben bu kişiye karşı kendimi olduğum gibi açabiliyor muyum? O bana kendisini olduğu gibi açıyor mu? Ve kendisini bana bir gün olduğu gibi açsa, çok ağır, önemli bir şey gizliyor olsa, ben onu yine de arkadaşım olarak sevebilir miyim? Arkadaşım olarak kabul edebilir miyim? Eğer bunu yapabilirim diyorsak, demek ki maskesiz bir şekilde sevebiliyoruz, sevebilmişiz. Bu duygusal ilişkilerde de öyle. Yanında, yani duygusal ilişkiler için söylüyorum. Bunu evliliğinde 7. yılına doğru giden birisi olarak söylüyorum. Yanında saçmalayabileceğiniz, çocuklaşabileceğiniz, diğer taraftan çok zor bir duruma düştüğünüzde nasıl olsa sırtımı ona yaslayabilirim diyeceğiniz birisi ise karşınızdaki kişi, o zaman bu ilişki yaşamaya değer diyebilirim.
Peki o zaman söyleyecekleriniz bu kadarsa zaten süremiz bitti.
Evet, biraz açtık sanırım.
Yok, sorun değil. O zaman bitirelim.
İzleyen herkese, vakit ayıran herkese ben buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Soru soranlara da aynı şekilde yayına ayrıca bir renk katmış oldular.
Aynen. Hepiniz geldiğiniz için tekrardan teşekkürler. Süremiz sonuna geldik. İyi günler dileriz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.